Şekilde ABC üçgeninde A noktasının hangi nokta ile birleştirilmesiyle elde edilen doğru parçası BC'ye diktir, yani yüksekliktir diyor. Şimdi A'dan tam aşağıya doğru dik olarak inmesi gerekiyor. Nereye inmiş oldu arkadaşlar bu? Burası dikse yüksekliktir. L'ye inmiş oldu. Cevabımız B seçeneği. Aşağıda verilen üçgenlerin hangisinde H ile gösterilen doğru parçası yükseklik değildir? Yükseklik olabilmesi için bir köşeden çıkıp karşı kenara gitmesi lazım arkadaşlar. Burada P bir köşe değildir. K bir köşedir arkadaşlar. K'dan çizilmeliydi. Ondan dolayı bu bir yükseklik değildir. Buna baktığımız zaman burası geniş açı olduğu için arkadaşlar ne yapılmış? Dışarıdan çizilmiş. Bu yüksekliktir. Bu tepeden ne yapmış? Tabana çizmiş. Bu da ters bir şekil olmuş ama yine tepeden, köşeden bir tabana çizdiğine dikkat edelim. Yani cevabımız arkadaşlar burada C seçeneğidir. Kareli zeminde verilen üçgenin alanı kaç santimetre karedir diyor. Şimdi üçgenin alanı nasıl buluyoruz arkadaşlar? Taban çarpı yükseklik. Tabanına bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O zaman 10 çarpı yüksekliğini de çizerek gösterelim. Tepeden aşağıya doğru çizdik arkadaşlar. Bunun uzunluğu kaçtır bakalım hemen. 1, 2, 3, 4. O zaman 10 çarpı 4 bölü 2 deriz. 10 ile 4'ü çarptık 40. 42'ye bölersek ne yapar? 20 yapar. Cevabımız B seçeneğidir. Şekildeki ABC üçgeninde E noktası BC kenarının orta noktası. Yani bu kenar buraya eşit. Boyalı bölgenin alanı 9'muş. ABC üçgenin alanı soruyor. Eğer arkadaşlar bu iki üçgene baktığımız zaman ben yüksekliği nereden çizerim? Bu dışarıdan çizerim. Birinin dışından birinin içinden. Bu yükseklik ikisinin de yüksekliği midir? Evet, yüksekliğidir. Tabanları da aynı mı? Evet, aynı. O zaman alanları da aynıdır arkadaşlar. Burası 9'dur. O zaman ABC'de ne var? 9 var. Bir de 9 var. Toplarsak 18. Cevabımız Bursa olur. Yukarıdaki üçgenin alanı aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilemez diye bize soruyor. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar burada? Tabanımız 2 üzeri 4. 2 üzeri 4 kaça eşittir? 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2. 2 ile 2'yi çarptık 4. 4 ile buraya 4 yazalım. 4 ile 2'yi çarptık 8. 8 ile 2'yi çarptığımızda 16. 2'nin küpüne bakarsak 2 çarpı 2 çarpı 2. Burada zaten üst tarafta yazmıştık 8. O zaman alanımız 16 çarpı 8 bölü 2'dir. 16 ile 8'i çarparsak 128 bölü 2 yapar. 128'i 2'ye böldük 64 yaptı. Bakalım hangisi 64 değil. 8'in karesi 64'tür. 4'ün küpü 4 çarpı 4 çarpı 4 64'tür. 2'nin 6. kuvveti arkadaşlar 64'tür. 1 üzeri 64. 1'in tüm kuvvetleri nedir arkadaşlar? 1'dir. O zaman bu 1'e eşit olduğu için alana eşit değildir. Bu elde edilemez. Cevap Denizli. Şekildeki üçgenin AC 12. Burayı 12 olarak vermiş. Diyor ki ED BE'nin 3'e bölünmüş haliymiş. BE kaç arkadaşlar? 9. Hemen yerine 9 yazalım. O zaman ne yapmış olur arkadaşlar ED'miz? ED eşittir 9 bölü 3 yapar. 9'u 3'e böldüğümüz zaman da sonucumuz kaç gelir? 3 gelir. Burası 3'müş. Buranın tamamı kaç? Buraya 6 yazalım. Şimdi bunun alanını şu şekilde buluruz. Toplam alanı buluruz arkadaşlar. Tabanımız 12. Yüksekliğimiz kaç? 9. O zaman 12 çarpı 9 bölü 2. 12 ile 9'u çarparsak kaç yapar arkadaşlar? 108 yapar. 108 bölü 2 ne yaptı? 54. Buradan arkadaşlar bu taralı olmayan bölümü çıkartacağız. Buranın alanı nedir peki? 12 çarpı 3 bölü 2'dir. 12 ile 3'ü çarptık. 36 bölü 2'den ne yaptı? 18. 54'ten 18'i çıkartacağız. Burası 6, burası 3 yaptı. Cevabımız 36 Adana'dır.